Seninle konuşmamam gerekiyor. Niye konuşmak istediğimi bile bilmiyorum. Katil olduğumu düşünüyorum.
Bilmiyorum. Karını öldürmediğini biliyorum. Baştan beri biliyordum.
Ne?
Yapmadığın konusunda ciddi şüphelerim vardı. Ve Cruz'un ölümüne verdiğin tepki bunu kanıtladı. Suçlu bir adamın tepkisi değildi. Karın May. Ama o...
May'e ne olmuş?
Hadi ama...
Neden söz ettiğini bilmiyorum.
Bırakalım da kendin gör. Bu idam edildiğini öğrendiği an.
Bunun bir anlamı yok.
Yapma, görebilirsin, çok açık.
Hayır, açık değil, hayır.
Peki sen yapmadıysan, Louis Cruz yapmadıysa kim yaptı? Karını kim öldürmek istedi?
Ben bilmiyorum.
May klinikte çalışıyordu değil mi? Kıyafetinden parça alması çok kolay olurdu. Evine gitti, karını vurdu ve olay yerinde sweatshirt'ü bıraktı. Eve dönerken silahı bir göle attı değil mi?
Hayır. Yo, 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 yo.
Karını asla terk etmeyeceğini biliyordu. O da senin için bunu hallediverdi. O öğrencindi, aşığın. Sen idolüydün, takıntılıydı ve bunu biliyordun. Ama düşkünlüğün tadını çıkardın. Egonu doyurdun, daha yakından bakmamak için kendini tuttun. Şimdi de o masum adam öldü.
Bunların hiçbirine inanmıyorum.
Karının ölümünden sonra ilişkinizi gizli tutmaya seni ikna etti, öyle değil mi?
Evet.
Neden dün bütün gece burada kaldı sanıyorsun? Destek için mi? Hayır. Çünkü korkuyordu. Elimizde ne olduğunu öğrenmesi gerekti.
Bay Feinberg, aleyhinizdeki suçlamalar düştü. Gitmekte özgürsünüz. Artık bir anlamı yok. Dava oluşturamayız.
Edward, şükürler olsun. Edward bekle. Edward ne oldu? Neden beni...
Anahtarları bana ver.
Sana ne söylediler? Edward konuş benimle.
Anahtarları ver. May, sana bir şey soracağım. Bana dürüstçe cevap vermelisin.
Bana her şeyi sorabilirsin.
Sera'yı öldürdün.
Ne? Bunu kim söyledi?
Senin olmadığını bilmeliyim.
Elbette değilim. Seni incitmektense ölmeyi yeğlerim.
Sana inanmıyorum.
Böyle söyleme.
Sen yaptın.
Edward kes, bu doğru değil.
Onu asla bırakmayacağımı biliyordun.
Ben seni seviyorum. Bu karını öldürdüğüm anlamına...
Bana yalan söyleme.
Lütfen beni korkutuyorsun.
Bu delilik, sen delirmişsin. O zaman bana bunu açıkla.
Anlamıyorsun. Bizim için yaptım.
Birlikte olabilmemiz için.
Aman Tanrım. Aman Tanrım, bunu nasıl yaptın?
Bana inanmalısın. Tek yolu buydu, işe yaradı. Birlikteyiz, adam öldü ve güvendeyiz. Katili arayan hiç kimse yok. Artık sorun değil bu. Anlıyor musun?
Bana dokunma.
Fırtınayı atlattık. Bunu kutlamalıyız.
Arabadan çıkın. Hemen.
Anlayamıyorum, neler oluyor?
David Ronaldo, Sarah Feinberg ve Peter Koç'u öldürmek suçlarından tutuklusun.
Ama Sarah'yı Louis Cruz öldürdü. Yani idam edildi bile.
Aslında edilmedi.
Ama haberlerde söylediler, saat 10'da asıldı. 8.30. Anlayamıyorum. Beni kandırdınız mı?
Bingo.
Telefonlarımızı ve saatini aldınız.
Araba ve telefonlarınız da dahil tüm saatleri değiştirdik. Aslında saat 7'de uyandım.
Televizyon? Onlar da mı yaptı?
Aa, hayır, yapan ajan Wiley'di. Bilgisayarlarla aram pek yoktur. Gün içinde eski çekimleri aldı ve alta bir yazı ekledi. Ama ben de kocanın cebine bir böcek yerleştirdim ve o da arabada söylediğin şeyi kaydetti.
Ben FBI ajanı Dennis Abbott. Valiyle görüşmem gerekiyor.
Uyku sersemi gibi misin?